Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve güzeller güzeli oyuncusu Mahassine Merabet'tan yepyeni setten kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Güzel oyuncularımızdan gelen kamera arkası görüntülerini de birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.